Hani hep ertelemiştin ya, o gün hiç gelmeyecek sanmıştın. Hiç ölmeyecek gibi yaşıyordun. Ama bir gün haberin olmadan son gününü yaşıyordun. Ve senden önce aldananlar gibi hiç beklemediğin bir anda ömrün bitti. Sınav sona erdi. Allah'ın huzuruna çıkmaya hazır mısın? Ona karşı binlerce defa isyan ettiğin, hata işlediğin ve hiç korkmadan emirlerine karşı geldiğin sonsuz kudretin huzuruna çıkmaya hazır mısın? Ve bir ömür adından kaçtığın melek geliyor canını almaya. Hazreti Azrail geliyor. Her günahkar olduğu gibi en dehşetli şekliyle geliyor. Bacakların dolaşıyor. Can köprücük kemiğine dayanıyor. Nefes alamıyorsun. İliklerine kadar korku işliyor bedenine. Her nefis ölümü tadacaktır. Tat şimdi yalanladığın azabı. Çığlık çığlığa bağırmak istiyorsun ama korkudan bağıramıyorsun bile. Sesini duyuramıyorsun kimseye. Dikenli tele dolaşan yün gibi ruhun bedeninden yırtılarak çıkıyor. Yakıyor canını derken ağlaşmalar işitiyorsun. Ve şeytanın zafer kazanmış edasıyla sana güldüğünü görüp dehşete kapılıyorsun. Cansız bedenini gördükçe hayır bu gördüklerim gerçek olamaz diyorsun. Rüya olsun diye ağlıyor ve yalvarıyorsun. Hiç yalnız kalmamıştın hayatında, değil mi? Şimdi en sevdiklerin buz gibi toprağa koydular seni. Biraz başında ağlayıp bırakıp gittiler. Ve yüz binlerce ölünün arasında yapayalnız ilk geceni yaşıyorsun. Eyvah diyorsun. Hayatın her türlü haramının lezzetini tattın. Binlerce günahına pişmansın şimdi. Ama hiç düşünmeden yaşayıp gitmiştin. Şimdi başını duvara tosladın ve duvarda senin adın yazıyor. Mezar taşına tosladın. Aklın başına geldi ama artık çok geç. İnanmak istemiyorsun ama mezarında adın soyadın yazınca dünya çöküyor başına. Doğumunun ve ölümünün tarihini yazmışlar o taşa. Koskoca gördüğün, hiç bitmeyecek sandığın, şaşalı zannettiğin ömrün iki rakam arasındaki basit bir çizgiye indirgenmiş. Hava kararıyor. Çığlıklar yükseliyor her yanından ve kabuslarında bile görmek istemeyeceğin sorgu melekleri geliyor. Münker ve Nekir. Men Rabbuke diye soruyor. Rabbin kim? Kime taptın bu dünyada? Yoksa nefsini mi Rab edindin? Kimin yap dediklerini yaptın, yapma dediklerini yapmadın? Allah'ın emrini dinlemedin, nefsine itaat ettin. Rabbin kim söyle? Ve azap başlar. Her şeyinden pişmansındır. Yapmadıklarından, yapamadıklarından, yanlış yaptıklarından, mahşerden ve Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vermekten korkuyorsun ve sürekli ağlıyorsun. Ne olur affet Allah'ım, tekrar gönder beni dünyaya. Evet, işte mahşer günü bütün insanlar birbirine bakarken hesaplar görülmeye başladı. Mizan herkesin günahlarını ve sevaplarını bir bir tartıyordu.
Kimileri dünyalar dolusu mutlulukla cennete doğru ilerliyor, kimisi de yüzü asık, buruşuk bir şekilde cehenneme doğru gidiyor. Ve işte sıra sana geldi. Günahların ve sevapların terazide tartılmaya başlandı. Gözlerin fal taşı gibi açıldı. Çünkü mizan sola doğru eğilmişti. Aman Allah'ım, o da ne? Kitabın sol elinden verildi. Hayır olamaz diyorsun. Bu olamaz. İki tane zebani seni zincirleyip cehenneme sürüklemeye başladı. Vücudunu saran zinciri zebaniler o kadar sert çekiyor ki güçlükle nefes alıp verebiliyorsun. Debelendikçe seni itip kakıyorlar. Ne olur götürmeyin, ne olur affedin, affet Allah'ım diye bağırıyorsun ama kimse sana cevap vermiyor. Çünkü Allah buyurmuştu. Gerçekten de Allah'a olan ahitlerini ve yeminlerini az bir fiyata satanlar yok mu? İşte onlar için ahirette hiçbir nasip yoktur. Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz, onların yüzüne bakmaz ve onları temize çıkarmaz. Onlar için pek acıklı bir azap vardır. Artık ağlasan da, sızlasan da, af dilesen de bir faydası yok. Seni bu azaptan kurtarabilecek, senin bütün dertlerini sonlandırabilecek bir tek zat vardı ve sen o zata asi oldun. Sana yapma dediklerini bir bir yaptın. Yapman gerekenleri ise sürekli kaçırdın. Şimdi konuşacak hiçbir kimsen kalmadı. Cehenneme yaklaştıkça sıcaklığın inanılmaz bir şekilde arttığını hissediyorsun. Oysa daha cehennem gözükmüyordu bile. Bu kadar uzaktayken bile böyle sıcak olan bir yerde nasıl dayanacaktın? Yavaş yavaş sıcaklıklar artıyor ve yavaş yavaş iyice yaklaşıyorsun. İşte cehenneme geldin. Gözlerin yuvalarından çıkacak gibi oluyor. Aman Allah'ım, bu nasıl bir yer böyle? Kabuslarının bile ötesinde, aklının ucundan dahi geçiremeyeceğin kadar alevli, azap dolu bir yer. Karşında duruyor işte. Cehennemin içerisinde birçok insan görüyorsun. Gördüklerinden kimilerinin ayağında ateşten ayakkabılar var. O ateşten tencereymiş gibi beyinleri kaynıyor. Kulakları ve dişleri kor ateş gibi, dudakları ateş parçası gibi görünüyor. Azap devam ettikçe iç organları ayaklarından çıkıyor. O kadar çok feryat ediyorlar ki bu herhalde azabın en şiddetlisidir diye düşünüyorsun. Zebaniler bu azabın en az olanı olduğunu deyip haline gülüyorlar. Başka başka kişiler de görüyorsun. Onlardan kiminin ateş topuklarına kadar, kiminin dizlerine kadar, kiminin beline kadar, kiminin de köprücük kemiklerine kadar yükseldiğini görüyorsun. Kimini görüyorsun ki çengellerle asılmışlar. Çengeller derilerini parçalıyor. Derileri baştan tekrar birleştirilip tekrar tekrar parçalanıyor. Acısını düşünsenize. Kimilerini görüyorsun ki başlarından kaynar sular dökülüyor.
Su o kadar sıcak ki suyun sıcaklığından bütün organları, kemikleri eriyor, akıp gidiyor. Yine başkalarını görüyorsun. Bunların sırtına demirden alevli kamçılarla vuruluyor. Kamçının vurduğu yerde kemikleri yerle bir oluyor. Vücudu paramparça olana kadar azap çektikten sonra vücudu eski haline getirilip azaba devam ediliyor. Yeter, yeter artık diye bağırdıkça onlar, zebaniler, tadın azabı diye onların sesini bastırıyor. Sıra senin azabına geliyor. Zebaniler kapkara, katran gibi siyah ateşin içine seni atıyorlar. Kavurucu sıcaktan iliklerin eriyor. Durun artık, ne olur durun diye bağırıyorsun. Oysa milyonlarca yıl sürecek olan azap daha yeni başladı. Azabın şiddetlendikçe şiddetleniyor. Acıktığını söylediğin zaman zebaniler sana zakkum veriyorlar. O dikenli zakkum boğazını parçalayarak midene doğru iniyor. Bütün organların paramparça oluyor. Acıdan haykırmak istiyorsun ama haykıramıyorsun. Üstelik seni doyurmuyor. Daha da acıktırıyor, daha da canını yakıyor. Boğazında takılınca o dikenli zakkum su, su diye bağırıyorsun. Zebaniler gülüşerek sana binlerce derecede kaynatılmış irin veriyorlar. İrin dudaklarına değer değmez dudakların eriyor, yüzün kavluyor, akıyor gidiyor. Tadı o kadar kötü ki irini kusmak istiyorsun ama kusamıyorsun. İrin boğazından akıp gidiyor. İrinin vücudunda değdiği her yer eriyip gidiyor. Tekrar vücudun birleştiriliyor. İrin susuzluğunu gidermediği gibi daha da arttırıyor. O irin o kadar pis kokuyor ki, o kadar zehirli ki dünyaya bir damlası düşseydi dünyada ot bitmezdi. Mideni parçalıyor, acısından iki büklüm oluyorsun. Ya Rabbi ne olursun beni dünyaya bir daha gönder. Vallahi başımı secdeden kaldırmayacağım. Senin istemediğin hiçbir şey yapmayacağım. Ya Rabbi bir şans daha ver. İstediğin gibi bir kul olayım diye haykırıyorsun. İkinci bir şans yok. O treni bir kere kaçırdın. O bileti kendi ellerinle yırtıp attın. Allah sana kocaman bir ömür vermemiş miydi? Sana peygamberlerini göndermemiş miydi? Oysa peygamberin sana bildirmemiş miydi azabın bu kadar dehşetli olduğunu? Sakınman gerekmez miydi? Kendini koruman gerekmez miydi? Nasıl oldu da riske attın? Dünyada ne de güzel zaman geçiriyordun değil mi? Allah seni günde beş defa namaza çağırdığı halde, ezanlar hayyalel felah, haydi kurtuluşa dediği halde sen sırtını dönüp uyuyordun. Samimi bir tövben dahi yoktu ki azaptan seni kurtarsın. Bir kadehten bir şey olmaz diyerek içkini yudumluyordun. Şimdi aynı kadehle cehennemde kaynar irin içiyorsun. Daha güzel ev, daha güzel araba almak için kredi çekiyor, faiz üstüne faiz yiyordun. Ne olacak sanki herkes bu devirde faiz yiyor diye kendini avutuyordun. Oysa bilmiyor muydun faiz yiyenler Allah'a ve Resulüne savaş açanlardır. Arkadaşların Kardeşlerin seni Allah'ın anıldığı meclislere çağırırken sen bir haramdan diğer harama koştura koştura gidiyordun. Oysa kardeşlerin sen günahtan kurtul diye sana videolar hazırlıyor. Seni kolundan tutup ilim meclislerine çekmeye çalışıyordu. Nasılsa kalbin temizdi değil mi? Evet ya, senden temiz yoktu. Allah affeder diyordun. Allah demedi mi sana sakın şeytanın sizi benim rahmetimle kandırmasına izin vermeyin diye? Allah sana Kur'an'ı göndermedi mi? Kur'an okunurken sen yine kulaklarını tıkıyor, aman canım yaşlanınca okurum deyip geçiştiriyordun. Ölüm sana hatırlatıldığındaysa aman canım içimizi karartmayın başka şeylerden konuşalım demiyor muydun? Hatta insanları Allah anmaktan alıkoymuyor muydun? Aman mimlenirsin, dünya menfaatlerini kaçırma diye hayırlara mani olmuyor muydun? Kur'an'ın öğretildiği yerlere sırtını dönmüyor muydun? Şimdi Kur'an da sana sırtını dönüyor. Allah'ın anıldığı yerlerden yüz çevirmiyor muydun? Şimdi de Allah senden yüz çevirdi. Allah var diyordun ama yok gibi yaşıyordun. Sanki Allah seni hiç görmüyormuş gibi. Onun gücünü ve kudretini görmezden geliyordun. Şimdi Allah da seni görmezden geliyor.